Malumunuz her şeyin esası, her şeyin temeli ihlastır. Yaptığımız ibadetler, yaptığımız cihatlar, ettiğimiz hizmetler, verdiğimiz sadakalar, zekatlar, bu manadaki toplanmaların hepsinin bir ruhu var, bu da ihlas. İbadetin ruhu ihlastır. Bu bir. İkincisi, az bir amel ama ihlaslı olsa, batmanlarla ihlassız amele müreccahtır. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın bize ihsan ettiği bu gibi gecelerde ibadet etmek esas olduğu gibi, temel olduğu gibi, bu temelin temeli de, bu ruhun ruhu da ihlastır. Onun için ibadetlerimizde, hizmetlerimizde, bu manadaki sohbetlerimizde biz devamlı birbirimize ihlası hatırlatmamız gerekiyor. İnsan devamlı nisyana müpteladır. Kalben ve ruhen bazı hakikatları unutabiliyoruz. Kendimizi de unutabiliyoruz. Zaten insan kelimesi melekler tarafından Adem babamıza, beşere verilmiş. Bu da insan unutmaya adeta meyyal olduğundan dolayı bu isim verilmiş. Nisyan unutmaktır. İnsan nisyana müpteladır ifadesi de atasözlerimize geçmiştir. Dolayısıyla insan Rabbani nimetleri başta olmak üzere kendisinin de mahiyetini unutan bir varlık olması hasebiyle bu isim melekler tarafından beşer ve Adem babamıza uygun görülmüştür. Şu anda da biz de böyle bir isme mazhar olmuşuz. İnsanız yani. Ama unutmaya müstahak olan ya da müsait olan bir varlığız. Dolayısıyla biz devamlı kendi halimizde elimizden geldiği kadar ihlası esas tutacağız. Başka arkadaşlarımıza da bu noktada aynı olmaya, bazen de tekellümi bir şekilde, lafzi bir şekilde de bunu ne yapacağız? Etrafımıza söyleyeceğiz. Ama unutmayalım ki nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Biz başkalarını ıslah etmeye talip olmayacağız. Bundan daha zor bir yol yoktur. Daha meşakkatli bir meslek yoktur. En kolay yol, en kolay meslek insanın kendisini terbiye etmeye talip olmasıdır. Bu manadaki bir yol kolaydır. Ben şu anda kendimi iyi biliyorum. Kendimi sigara çekmeyi de iyi biliyorum. Kendime de bir cihetle kuvvetim yeter. Kendim ne yaparım? Otururum, tefekküre dalarım. Otururum, kendimle hasbihal ederim. Rabbime karşı günahlarımı, kusurlarımı itiraf ederim. Tövbe ve istiğfara girerim. Cenab-ı Hak'tan özür diler, yoluma devam ederim. Bir kula, bir insana bir haksızlık, bir yanlışlık yapmışsam, bunun da telafi edilmesi yine benim elimde çok kolaydır. Başkasını başkasına özür diletmek kadar zor bir şey yok. Ama ben kendim kendimi aşabilirsem, başkasına karşı yaptığım hatadan, kusurdan ne yaparım? Özür dilemeyi de bilirim.